Yeni meclisimizin ikinci toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nın iki bin yirmi iki seçimleri sonrasındaki ikinci olağan meclis toplantısı gerçekleşti.
Sizler tabii bu seçimi kendi gayretlerinizle kazandınız. Bundan önceki dönemde listeye yazılıyordu. Onun için bundan sonra odamızın toplantılarını daha heyecanlı bir şekilde katılacağınıza inanıyorum.
Konuşmada birlik ve beraberlik mesajlarının verildiği genişletilmiş meclis toplantısına Kahramanmaraş siyaset ve iş dünyasından birçok isim katıldı.
Bunu oylarınıza sunuyorum. Yetki verenler, kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Toplantı sonunda açıklamalarda bulunan katılımcılar, seçimlerde başarı sağlayan Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu'ya başarılar dilerken, kentin ticaretinin gelişimi noktasında Ticaret ve Sanayi Odası'nın çok büyük bir yerinin olduğunu ifade etti.
Teşekkür ediyorum Mustafa Buluntu'ya böyle bir ev sahipliği yaptığı için. Tabii bizi de e, güzel görevler düştü. Burada hep beraber e, bir e, güzel bir resim vardı. Birlik beraberliği Maraş'ta yakaladık. Yani bundan sonra hep beraber el birliğiyle Maraş'ın nereye gideceğini, kaderini çizeceğiz beraber. Çünkü Maraş hepimizin. Maraş el birliğiyle Maraş'ı e, hak ettiği yere beraber taşıyacağız.
Muhteşem bir buluşmaydı. Özlediğimiz bir buluşmaydı. Ee, mutlu olduk, gurur duyduk şehrimizle bir daha. Hem Elbistan şubemizi ziyaret ettik, hem Celalettin Güvenç Bey'in davetiyle, bir de Ticaret Odası Başkanımızın ayrıca özel davetleriyle burada bulunuyoruz. Ee, Mustafa Narlı da benim akrabamdır. O da e, şey yaptı, burada olmamı çok istedi. Hemşerilerle buluşmamıza vesile oldukları için Celalettin Bey'e, Mustafa Narlı'ya ve Ticaret Odası Başkanımıza ben huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Ben öncelikle hem meclis başkanımıza hem yönetim kurulu başkanımıza hem yönetim kurulu üyelerimize, meclis üyelerimize yeniden hayırlı olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Aynı zamanda bu düşüncelerinden dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Bu güzel bir birlik beraberlik görüntüsü. Ee, Kahramanmaraş'ın e, sanayicisi, esnafı, ticaret erbabı, siyasetçisi, sivil toplum örgütü hepimiz buradayız. Ee, Kahramanmaraş'a yakışır bir görüntü. Ee, bundan mutluluğumu e, tekrar ifade ediyorum. Başkana teşekkür ediyorum. Meclis başkanımıza teşekkür ediyorum.
Bugün hem geçmişte hizmeti olan arkadaşlarımızla hem de yeni gelen, yeni seçilen arkadaşlarımızla beraber bir birliktelik gösterisi yaptılar doğrusu. Bunu anlamlı buluyorum ben. Böyle bir, bir bütünlük halinde inşallah Kahramanmaraş için, ülkemiz için el birliğiyle, gönül birliğiyle bu ülkenin, bu memleketin daha üst noktalara, daha iyi noktalara taşınması için inşallah gayret edeceğiz. Ben bugünkü ev sahipliği yapan Sanayi Ticaret Odamızın yedi odasına, başkanına, Ve bütün üyelerine çok teşekkür ediyorum. Kendilerine de bu önümüzdeki dönem çalışmalarında başarılar diliyorum.
Demokratik ve uyumlu bir seçimden sonra Mustafa Buluntu Bey Ticaret Odası Başkanı oldu. Bugün de e, yönetimi oluşturduktan sonraki ilk toplantısına hem sanayicilerimizi, hem ticaret erbabımızı, hem e, sivil toplum kuruluşlarımızı, hem e, siyasetçilerimizi bugün burada bir araya getirdi. Aslında e, bunun şöyle bir ehemmiyeti var. E, Kahramanmaraş'ın her zaman konuşulan, ihtiyaç duyduğu birlik, beraberlik e, ilişkisini e, tesis etmesi açısından çok önemliydi. E, İnşallah e, konuşmalarda da vurgulandı. Biz bundan sonra e, sanayicilerimiz, ticaret erbabımız, sivil toplum kuruluşlarımız, siyasetçilerimiz e, daha e, yaşanabilir, daha güçlü bir Kahramanmaraş için hep beraber hareket etme kaygısında ve arzusundayız.
Geçtiğimiz ay güzel bir seçim yapılmıştı ve Mustafa Buluntu ve yönetim kurulu ekibi e, başarılı bir sonuç alarak seçimi kazanmıştı. Tebrik ediyorum kendilerini. E, bugüne kadar hizmet veren Şahin Balcıoğlu ve yönetim kurulu üyelerine de teşekkür ediyorum. E, tabii Mustafa Bey siyaseten de bizim arkadaşlığımız var. Bizim teşkilat başkanlığımızı yaptı. E, olaylara bakışını, çözümleme kabiliyetini çok iyi biliyoruz. E, bugün burada yaptığı sunumla da aslında hem Kahramanmaraş'ın sanayisine hem iş adamına nasıl baktığını, nasıl bir projeksiyon ortaya koyacağını gösterdi. E, bu yönüyle bizim için gurur verici ve umut verici oldu. E, o yüzden onun bu başarılı çalışmalarına, emeklerine biz de katkı sağlayacağız siyasetçiler olarak. E, galiba daha güçlenip, daha kenetlenip, daha büyüyerek devam ediyoruz.
Hem yönetim kurulu başkanımıza hem meclis başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bugün bu akşam onların misafiriydik. Ee, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odamızın genişletilmiş meclis toplantısında burada e, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, eski ve yeni e, meclis üyelerimizle hep birlikte, birlik beraberlik içerisinde güzel bir gece idrak ettik. Ben yeni görev alan arkadaşlara tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Eskiden görevi devreden arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz hizmetleri için. İnşallah bundan sonra da birlik beraberlik içerisinde şehrimizin daha ileriye taşınması için, ekonomik kalkınması için hep birlikte iş dünyasıyla birlikte gayret edeceğiz. Ben te- teşekkür ediyorum davetleri için. Onlarla birlikte olmaktan gerçek bizim için onurdu. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.